Alkol için ideal doz nedir biliyor musun? Hı. Sıfır. Yani alkol iyi bir şey değil. Her gün alkol içersek bir kadeh bile olsa bu bizim için iyi bir şey değil. Alkol içtiğimizde vücutta neler neler oluyor. Karaciğer böyle kendini öyle bir hırpalıyor ki, ama biz bunu doğallaştırmışız. Mesela diyoruz ki işte arkadaşlarla dışarıda buluştuğumuzda mutlaka alkol içilir. Mesela ben de eskiden alkol içiyordum. Bu hastalıklardan sonra tamamen bıraktım. Akşam dışarı çıkmayı seviyorum. Dans etmeyi seviyorum. Hı hı. Ama soda limonla dans ediyorum ben. Beş tane soda limon içiyorum. Zaten dans etmeye başlayınca orada bir sarhoşluk geliyor.
Beş tane soda limon içsen bile bir tane şaraptan daha mı az zararlı?
Kesinlikle. Soda limon zaten çok faydalı. Dans ediyorsun. Dans ederken zaten terliyorsun. Bir sürü işte mineral su kaybediyorsun. O, onu yeniliyor.
Bizim Churchill dediğimiz şey.
Churchill, evet.
Tuzlu veya tuzsuz fark etmez.
Yani işte tansiyon problemi varsa tuzsuz, ama çok ciddi bir efor, spor, terleme vesaire varsa biraz tuzlu.
E, deneyelim. Alkol almaktan mutlu olan aslında çok insan görmüyorum. Yani onlar mutlu olmayı tercih ediyorlar. Mutluyum demeyi tercih ediyorlar. Yoksa kim vücuduna bir zehir sokmayı, yani sigara, alkol.
Oradaki en büyük problem ne biliyor musun? Alkolsüz insanlar sosyalleşemiyorlar. Kendilerini ifade edemiyorlar. Hmm. Rahat davranamıyorlar. Mesela bir erkek bir bara gidiyor, orada alkol olmadan bir kıza yanaşamıyor. Bir kadın ya da alkol olmadan rahat rahat dans edemiyor. Zihinsel çalışmalara da bakmak lazım, bu koşullanmalara.
Hocam çok kötü ya. Ya aşırı.